Merhaba dostlar. Bugün kalpli çıt çıtlı bir toka yapımını anlatacağım size. İlk önce kalpleri öreceğiz. Sonrasında da çıtlık çıt çıt yapımını anlatacağım. Ee, şimdi farklı bir pembe kullanacağım bu sefer de. Hemen sihirli halkayla başlayacağız. Ondan sonrasında sık iğnelerle devam edeceğiz. Şimdi sihirli halkamızı yapmak için orta parmağımızı tuttuk. Şöyle tersinden doluyoruz. Bu tarafa getirdik. Ve şuradan bir tane sıkılama yapıyoruz. Ve parmağımızdan çıkartıyoruz. Evet, buradan altı tane sık iğne yapacağız ilk başta. iki sık iğneyi yaparken de sihirli halkamızın oradan tığımızı geçiriyoruz. İpimizi doladık. İçinden geçirdik ve ikisini birlikte alıyoruz. üç, dört, beş ve altı. Sihirli halkamızı şimdi sıkıyoruz. İlk yaptığımız sık iğneye geçirdik ve kaydırma yapıyoruz. Tekrar kaydırmayı gösteriyorum. Başlangıçtaki sık iğnemizden tığımızı geçirdik. Başını dolayıp geçirdik. İki tane ilmeğimiz var. Başını tekrar dolamadan diğer ilmeğin arasından geçiriyoruz. Kaydırmamızı yaptık. Şimdi kaydırma yaptığımız yuvamıza tekrar batıyoruz. bir. Hemen yer belirleyicimizi takıyoruz. Bu sefer her yuvaya ikişer tane yapacağız ve bu şekilde altıyı on iki tane sık iğneye çıkarmış olacağız. bir, iki, üç, dört aynı yuvaya, beş, altı aynı yuvaya, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, şurada kaydırma yaptığımız var. Onu atlıyoruz. O arada kalacak. Çıkarttık hemen. İlk sık iğnemizin iki lobunu da geçirdik. İpimizi doladık, çektik ve kaydırma yapıyoruz. Evet, ikinci sıramız da on iki idi. İki sıra daha on iki şeklinde, yani hiçbir az, e, artırma ve azaltma yapmadan devam edeceğiz. Yine aynı yuvaya battık.
Sık iğnemizi yaptık. Hemen şuradan yer belirleyicimizi takıyoruz. Her bir yuvada birer tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi başlangıçtaki ilmeğimiz bu. Şurada aradaki kaydırma yaptığımız, onu değil, başlangıçtaki sık iğnemizden kaydırmamızı, pardon, kaydırmamızı yapıyoruz. <clears throat> Şimdi tekrar aynı yuvaya sık iğnemizi yaptık. Bir sıra daha öreceğiz. on iki sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet, buradan hemen bir kaydırmamızı yaptık. Bir tane zincir çektik ve ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde bir tane daha yapacağız. Ben bir tane daha yapıp geliyorum. Evet. <clears throat> Pardon. Evet, ikincisini de yaptık. Şimdi bunun başlangıçta yaptığımız, şurada ipimiz duruyor zaten. Hemen başlangıçta yaptığımız bölüme yuvamızdan geçirdik ve kaydırmayla ikisini birleştiriyoruz. Şimdi şuraya hemen bir tane sık iğne yapıp yer belirleyicimizi takacağız. Yine aynı şekilde başlangıçtaki yuvaya yaptık. Yer belirleyicimizi takıyoruz.
Evet, bu sefer kapatın. Düşmesin. Şimdi her yuvayı birer tane yaparak devam edelim. Sıramızı bitireceğiz yer belirleyiciye kadar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet, şuradaki ikisini atlıyoruz. Diğerine geçtik. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Yine aynı şekilde orada iki tanesini atlıyoruz. Şu yer belirleyici çıkartalım hemen. Evet, şurada ortadan iki tanesini atladık. İlk yaptığımız sık iğneye iki lobunu alıp kaydırmamızı yapıyoruz. Evet. Bu şekilde ikisini birleştirmiş olduk. Şimdi her sırada eksiltme yapacağız. Şimdi hemen yaptık. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıyoruz. Dördüncü sık iğneden sonra bir tane eksiltme yapacağız. Eksiltmeyi göstereyim hemen. Şuradan bir lobunu aldık. Buradan da bir lobunu aldık. Geçiriyoruz. İkisini bir alıyoruz. Evet, şimdi iki sık iğne bir tane inmiş oldu. Tekrar dört tane örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. Tekrar bir lobunu bir lobunu bu şekilde yapıyoruz. Sıramızı tamamlayıp geliyorum. Evet, şimdi burada dört tane sık iğne yapıp bir tane eksiltmiştik. Şimdi de üç sık iğne yapıyoruz. Bir tane eksiltiyoruz.
Bir lob, bir lob şeklinde. Bir sonraki sırada da iki sık iğne yapıp bir tane azaltma yapacağız. Bu şekilde devam ediyoruz. Eğer doldurmak istiyorsanız bu sırayı bitirdikten sonra içerisine elyaf doldurmaya başlayın ama ben e, çıt çıtlı tokanın üstünde çok kabarık durmasını istemiyorum bu tokanın. O yüzden içerisine elyafla doldurmadan yapacağım. Gördüğünüz gibi bu da zaten hani çift taraflı olduğu için dolgun duruyor. Evet, bir, iki, üç yapıyoruz ve sonuncu kaydırmamızı yap, pardon, eksiltmemizi yaptık. Kaydırma yaptık. Diğer sıraya geçiyoruz. Şimdi bir hemen taktım. İkinci sık iğnemi yapıyorum ve ondan sonrasında bir tane eksiltme yapıyorum. Bu sırayı iki sık iğne bir eksiltme şeklinde yapacağız. Öbüründe bir sık iğne bir eksiltme şeklinde yapacağız. Ben bu sıraları devam edip geliyorum. Evet, burada şimdi bir sık iğne bir eksiltme şeklinde devam edeceğiz. Bu sırada da yer belirleyicimizi takıyoruz. Burada birazcık daha zor oluyor. Ondan sonrasında da eksiltme şeklinde devam edeceğiz. Artık küçük bir parça olduğu için buradaki eksiltmeler zorluyor örerken. Eliniz ne kadar alışık olsa bile küçük parçalar gerçekten zor oluyor. Evet, bir eksilttik. Sık iğne ördük. Bir eksilttik. Sık iğne ördük. Tekrar bir eksiltiyoruz. Bir sık iğne örüyoruz. Artık son sıraya geçiyoruz ve her birisinde eksiltme yapacağız. Yer belirleyicimizi çıkartıyoruz.
Evet. Şu tarafı döndürdük. Şimdi de buradaki eksiltmemizi yapıyoruz. Bir tane sık iğne çek, yap, yap, pardon zincir çektik. İpimizi kesiyoruz. Şuradan hemen ipimizi kaydırıyoruz. Evet. Bu şekilde kalbimiz hazır. Şimdi çıt çıt tokamızı yapacağız. Çıt çıt tokayı da beyazla kaplayacağım. Ve üzerine yapıştırma yapacağız silikonla. Şimdi çıt çıt tokanın yapımını anlatmıştım ben. Burada bir kısmını, başlangıcını göstereceğim. Ondan sonrasında kamera arkasında örüp birlikte yapıştıracağız. Başlangıç ilmeğimi yaptım. Tokamı bu şekilde tutup arasından geçirip iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip karşı tarafa geçiyoruz. Ben bu kalpler için altı milimlik, pardon, altı milimlik evet toka kullandım. Daha küçükler için biraz büyük oluyor. Evet, bu şekilde sık iğnelere devam ederek gidiyoruz. Şu kısımda biraz daha fazlaca sık yapmamız gerekiyor. Uç kısmının kapanabilmesi için burayı tamamlayıp geliyorum. Evet, şimdi çıt çıt tokamız bitti. Hemen şu kısmını ilk önce yapıştırıyoruz. Sıcak silikona dikkat edin, elinizi yakmayın. Şimdi şuraya yerleştireceğiz. Şu şekilde. O yüzden şu kenarlarını silikonlarımızı sıkmamız gerekiyor.
Biraz daha iyi ısıtırsanız daha iyi çıkar. Ben yukarıdan bastırıyorum. Evet, bu şekilde şura kısmı sürüyoruz. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Evet, çok böyle hani kabarık olmuyor. Kabarık olmayınca da güzel durdu. Ama birazcık daha kabarık yapabilirsiniz. Diğerlerini de yapıştıracağım daha sonra ben. Evet. Bu mesela farklı bir iple ördüm. O yüzden daha büyük oldu. Bu ikisi Himalaya Cotton Gold. Evet, tokamız da bu şekilde. Sevdiklerinize örebilirsiniz. Çocuklarınızı sevindirebilirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenilerinizi eksik etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.